Fayton. O sahibinin sesi gramofonlarda çalınan şey, incecik melankolisiymiş yalnızlığının. İntihar karası bir faytona binmiş geçerken ablam. Caddelerinden ölümler aşkı Pera'nın. Sıkmış herhal bahçe bahçe çiçekleri olan ablam. Çiçeksiz bir çiçekçi dükkanının önünde durmuş. Tüllere sarılmış mor bir Karadağ tabancasıyla. Zakkum fotoğrafları varmış Cezayir menekşeleri camekanda. Ben ki son 3 gecedir intihar etmedim hiç. Bilemem. İntihar karası bir faytonun aşı göğe atlarıyla birlikte Cezayir menekşelerini seçip satın alışından olabilir mi ablamın?